Türkiye'nin Kıbrıs'ta barış, kardeşlik ve özgürlük için giriştiği harekat bu sabahın erken saatlerinde başlamıştır.
Bugün, bu anda kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri Kıbrıs'ın her yanında havadan ve denizden çıkarma yapmaktadır.
Efendim biliyorsunuz bugün mutlu bir günümüz. Önce bir defa Türk Silahlı Kuvvetlerimizin kazanmış olduğu büyük bir zafer münasebetiyle biraz evvel Sayın Genelkurmay Başkanımızı ziyaret ettik, kendilerini tebrik ettik ve kendi şahıslarında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kıbrıs'ta kazanmış olduğu büyük zaferi tebrik ettik.
Kıbrıs Barış Harekatı emperyalizmin ve sömürgeci güçlerin tahakkümüne aldırış etmeden güçlü ve bağımsız bir duruş sergilemenin simgesi, şahsiyetli bir dış politikanın hayata geçirilmesidir.